Ekrem İmamoğlu'nun çok üstün meziyetleri var. Mesela canlı yayında camide dua okuyabiliyor. Bu çok önemli bir gösterge. Yani belirli bir seçmen kesimi için bu çok önemli bir aset. Bunu yapabiliyor. Karadenizli, mesele Karadenizlilikse Karadenizli zaten Trabzonlu olduğunu o da vurguluyor, Bahçeli de vurguluyor. Yani Bahçeli aşağılamak için mi vurguladı? Yani bir Rumlukla ilgili bir yere mi gönderme yaptı onu bilmiyorum. Yani onu tamamen spekülasyon yapıyorum. Ekrem İmamoğlu çalışıyor, aktif olarak çalışıyor bu konuda. Enstitüleri, think tankleri var. Yabancı ülkelerle yoğun teması var. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu bir politik iş kazasına uğramadığı takdirde Erdoğan'ın bir şansının olması mümkün değil. Mümkün değil. Bunu en iyi bilen de Erdoğan zaten. Bunu en iyi bilen de Erdoğan. Fakat Ekrem İmamoğlu'nun bir iş kazasına uğraması onu acaba daha da büyütür mü? İktidar eliyle daha da büyütür mü? Gibi de bir soru işareti. Bir de AK Parti içerisinde
Aydın Bey, ideal bir düzende olsak büyütür ama şu an ideal bir düzende değiliz. Yani birinin sesini kıstığınız zaman birinin sesini kısmış oluyorsunuz çok uzun bir süre.
Bu siyasi hareketliliği özellikle normalleştirme süreciyle bir anlamda toprağa gömülen o gerilim siyasi ortamını hareketlendirecek bir etki.